Of!
Ne oldu Kadir birader, böyle suratın badırık gibi oluverdi ya. Mırrın kırıldı ya.
Mırığım kırıldı hoca be.
Ne oldu Efe?
Ne olacak hocam? Deniz kurudu, ben de kurudum. Balık çıkma verdi.
Hakikaten çakalı boynuzu bir kurudun kaldın birader be ya.
<laughs> Şu Ahmet Bilir olmasa işimiz bayağı harap. Neşem yerine geldi hoca. Çal hangi sazı be. Alanya'm benziyor sanki cennete. Alanya, Alanya, canım Alanya, aman aman. Alanya, Alanya, canım Alanya, aman aman.